Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Hardcore'un ikinci bölümüyle karşınızdayız. Ne haber abi?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Ben neyim? En son başımıza çok kötü şeyler geldi. Sen de hatırlıyorsun.
Harbi ya, ne yaşadık öyle değil mi?
Sorma ya. Vallahi çok kötü şeyler yaşadık abi. Böyle şey.
Oğlum bu portalın şeyini kim çaldı ya? Kim çaldıysa çıksın ha ortaya.
Arkadaşlar lütfen kim çaldıysa çıksın yani.
Olsa baktım da forumlarda falan gaz patlatmıştır diye düşünüyordum ben ama gaz patlatamıyormuş bro.
Yok öyle bir şey. Lan hop, sen mi vurdun?
Aa pardon, özür dilerim.
Oğlum ne vuruyorsun lan?
<laughs> Şey, ben şu portalı gösterecektim, vurdum yanlışlıkla.
Ölüyordum.
Ama alttaki yorumlara baktım ben, hardcore bölümünün birinci bölümünü izleyen handaşlar çok güzel yorumlar yazmışlar.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Birkaç yoruma cevap vermek istiyorum hem de buradan. Birincisi arkadaşlar bir şey yazmışlar. Senin texture pack'le ilgili bir sorundan bahsetmişler aslında.
Evet.
Demişler ki Han abi demişler, sen Nether'e gitmeden nasıl kuars bloğu buldun demişler. Arkadaşlar o kuars bloğu değil, onu da göstermek istiyoruz bu bölümde. Çünkü kuars bloğu zannetmişler. Aslında kum taşı arkadaşlar. Olsan onu sana bir göstereyim.
Evet. Nether'e gitmeden yoksa nasıl şey yapacağım ben?
Altınlarım düştü, bekle.
Altın değil onlar ama.
Ne işte bir şey, sarı bir şey.
Şey, ışık taşı.
Ha, ışık taşı mı? Hah. Abi sen bak istersen. Kırıp bak içine.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kum taşı.
O arkadaşlar texture pack ile ilgili bir şey.
Yani evet, texture pack'in sorunu bu.
Yani kaynak paketiyle.
Ayrıca zaten Nether'e gitmeden niye Nether'le ilgili bir malzemeyi şey yapabilelim ki?
Alabilelim. Evet, orası ayrı.
Yani
Bir de bir şey daha söyleyeyim.
hazır buradayken şunları da mı toplasaydık?
<laughs> Onları toplarız abi.
<laughs> Her neyse.
Önce bizim görevimiz çıkmak buradan.
Tamam, devam etsin.
Buradan hemen çıkmamız lazım. Çünkü ne oluyor belli değil. Baksana, biri almış götürmüş. Biri mi almış, bir şey mi almış onu da bilmiyorum. Orası ayrı.
Abi dur dur. Şurada gaz var.
Ben
Dikkat et, gaz geliyor, gaz geliyor. Hacı attı attı.
attı yine, attı yine şerefsiz. Gönderdim bro.
Bro ben de gönderdim. Bro vur bro. Bak bak yine geliyor.
Oğuz, vurabilir miyiz bunu?
Lan sen kimsin oğlum?
Oğuz'un iki tane mi var lan? Ha.
Bir tane var.
Bro iyi vursak da tuttursak şunu.
Bro hep ben vuruyorum ama yeter yani. <laughs> Ne?
Neyse, ne diyeceğim.
Kaçtı, tamam, korktu gitti.
Tamam, gelmiyor şu an galiba. Gelirse gözün onda olsun da.
Tamam, gözüm onda, merak etme.
Arkadaşlar demiş ki Oğuzhan yorumlarda.
Evet.
Han abi ve Kaan abi oradan çıkabilir demiş.
Nasıl? Bir yolu var mıymış?
Evet, portalın şeklini değiştirsinler demiş. Kullansınlar demiş. Anlatabiliyor muyum? Bir şekilde yanıyormuş bro bu.
Anladım.
Yani bu kadar taş yeterliymiş. Hatta forumlarda da yazıyor. 10 taş falan yetiyormuş bro.
Şaka diyorsun.
Valla bana elmas kazmanı versene, ben şey yapayım.
Al bro. Attım oraya.
Eyvallah. Ben onu bir şey yapayım. Kırayım. On...
Bro çakmak var değil mi sende?
Bende çakmak mı?
Bende çakmak yok çünkü sana verdim.
Var var, çakmak var abi.
Tamam, sana geçen bölüm verdiğim için.
Evet, bendeymiş çakman. Onda sorun yok. Ben şimdi bunları kırmakla uğraşacağım.
Abi ben de gaz kontrolü yapıyorum. Tamam devam et.
Tamam. Sen de beni korursan bu sırada sevinirim.
Gelin lan buraya. Var mı lan delikanlı? <laughs> Korkuyorum aslında. <laughs> Abi çabuk şunun şeklini yap da dünyamıza gidelim ne olur.
Tamam, sen beni koru sadece.
Abi tam koruyorum, hızlı ol.
Sağa sola iyi bak, tamam mı?
Abi çabuk acele et. Gözünü sevdiğim.
Bir dakika, çok acıktım bu arada, yemek yiyeceğim.
Allah'ım iş yaparken yemek yeme ya.
Acıktım oğlum, ne yapayım? Tamam, doydum. Bakalım şekliyle tekrar geri dönebileceğiz mi? Eğer geri dönersek arkadaşlar bu gerçekten güzel bir şey olacak.
Abi çok güzel, o eve o kadar emek harcadım ki. Vallahi geri dönmezsem olmaz.
Dur dur, döneceğiz inşallah.
Tamam çok güzel devam et. Hadi hadi hızlı ol, hızlı ol.
Oğlum hızlıyım zaten.
Abi korkudan öleceğim yemin ediyorum.
<laughs>
Biraz da heyecanlandım biliyor musun? Şimdi şekli...
Şimdi senden bir şey istiyorum. Hemen oraya toprak yap abi.
Tamam.
Toprak. Toprak da daha iyi oluyor galiba.
Tamam. Tamam.
3'e 3 3'e 3 blok toprak yap sen bize.
Tek kattan yapıyorum.
Tek kattan yap. Bildiğim kadarıyla toprağa koyarsak çalışma ihtimali artıyor mu? Öyle bir şey var.
Tamam dur bakalım inşallah olur.
Çünkü yine handaşlar yorumlarda yazmışlar. Abi altına toprak koy falan yazmışlar.
Hadi oğlum inşallah olur ya.
Buradan çıkmak için her yolu denememiz lazım. Oğuz.
Efendim.
Abi hepsini topladım.
Bro tamam hızlı gel.
Şuraya yapmışsın. Ha, teşekkür ederim. Sen beni korumaya devam et, tamam mı?
Tamam koruyorum ben seni abi. Hiç hiç.
Oğuzhan al, tek kişilik portal. Dene, dene, dene bakalım. Dur.
Sen yak. Sen yak, ben seni koruyorum çabuk.
Dur. Tamam.
Çabuk hadi buradan gidiyoruz hadi.
Oğuz yaktım.
Olmadı mı?
Bro yok ya. Allah ben yanıyorum.
Oğlum niye yanıyorsun?
Dur dur yanıyorum. Dur dur. Dur söndürün. <laughs> Söndürün lan beni.
Vurayım diyeceğim de ölürsün.
Dur dur hayır bekle. Sön, sön tamam.
Bu işe yaramadı abi.
Tamam bu yaramadı. Demek ki dur bir dakika. Ya nasıl yapsak?
Abi çabuk bir fikir düşün çünkü gelmeye başladılar.
Şey bir tamam bak bir dakika. Handaşlar ne demişti biliyor musun? Şey demişti.
Ne demişti handaşları?
Şey demişti. Abi çaprazları kırın demişti. Çapraz kısımları. Bak nasıl biliyor musun?
Ha, elimizde fazla şey olacak yani, obsidyen.
Evet yani dur bakayım yapmaya çalışacağım onu.
Tamam yetecek.
Çıkamadım ya. Heh.
Arkadaşlar Kaan şimdi yukarı çıkıp şey yapacak. Portalın geri kalan iki parçası mı var? Tek parçasını mı birleştireceksin?
Evet abi tek parça koyacağım ve iç kısımda bir kare oluşturacağız.
Hadi gidiyoruz abi. Tamam çok güzel.
Onları da kır sana zahmet.
Yardımcı oluyorum tamam sana. Tamam abi. Hadi yak şunu gidelim.
Çakmağı da aldım.
Tamam abi.
Güzel görünüyor değil mi?
Çok iyi abi.
Haydi bismillah.
Abi yanmadı. Bir kez daha dene. Bir kez daha dene. Sil. Arada öyle bak falan oluyor. Yana doğru koy. Yana doğru koy.
Abi bir dakika olmuyor işte olmuyor.
Abi yana doğru koy. Olacak, yana doğru koy. Yana doğru bas ateşi.
Basıyorum abi basıyorum ben.
Of! Ne yapacağız abi? Burada kaldık ya.
Abi yok. Olmuyor.
Handaşlar burada kaldık. Sizlerden gelen yorumlara gerçekten çok teşekkür ediyoruz ama dediğiniz şeyleri şu anda yaptık.
Ve olmadı handaşlar maalesef.
Olmadı. Keşke olsa, biz de buradan gitmek çok istiyorum. Ya ben çok istiyorum. Kaan da istiyordur.
Olsun o zaman benim dediğim taktiği kullanacağız bro.
Abi burada başka bir portal var dedin değil mi? Onu yapacağız yani.
Evet.
Onu bulmaya çalışacağız.
Başka bir portal var. Onu yapacağız.
Tamam. O zaman
Ben bu portalı toplayayım o zaman. Toplamaya başlayayım.
tamam abi.
Sonra yola çıkalım, tamam mı?
Tamamdır.
Bro bir tek bu blok kaldı. Onu da yaptıktan sonra gidebiliriz, tamam mı?
Tamam abi. Gaz'dan haber yok yine. Domuz adamlar da ortalıkta yok. Şunu sök gidelim.
Tamam. Dediğimi yapıyoruz yine değil mi?
Abi bir tane de şurada kalmış. İstiyorsan bunu da al da.
Nerede?
Bak burada. Havada uçuyor.
Aa, alayım ben onu. Aşağı inelim mi? Var mısın aşağı inmeye?
Olur. Varım. Hazır mısın?
Ben hazırım da sen hazır mısın?
Ben çok hazır hissetmiyorum kendimi. Nasıl ineceğimizi düşünüyorum.
Abi bildiğin merdiven gibi. Sen sadece sağa sola bir koruyorsun, ben indiriyorum seni, tamam mı?
Tamam.
Domuz adamlarda ok atan yok değil mi? Beni aşağı düşürmesin.
Yok.
Karşıya kadar şey çekeceğim. Yol çekeceğim, tamam mı?
Tamam.
Gazlara dikkat et.
Tamam. Geri dönüş yolunu kırayım mı? Yeterince var mı elinde ürün?
Yani var var. Şu an var. Olmazsa bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünürsem kıra kıra gidelim Oğuz derim.
Tamam. Tamam bro. Senin taktiğine uyuyorum şu an, devam ediyoruz.
Tamam, geliyorsun değil mi?
Arkan dolu abi. Arkan dolu. Çok dikkat et. Çok dikkat et.
Tamam, ediyorum şu an.
Of. Of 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 of. Çok dikkat et. Çok dikkat et. Bunny yaparsak kaçabiliriz.
Evet.
Nereye doğru?
Abi bence alalım bunları. Alamaz mıyız?
Hepsini mi?
Evet.
Alırız.
Gel benimle.
Birine saldırmadan diğerleri bir şey yapmıyor.
Gel. Tamam ulan şu tekliden başlayalım, gel. Tamam o gitti.
Tamam. Arkanda. Bu kum taktiğiymiş.
Aynen.
Kabul ediyorum yani. <laughs> Ah, harikasın.
Zaten bol bol şey de var bro.
Bro.
Etrafta kullanabileceğimiz bir sürü ekipman var. Mutlaka gidebiliriz bir yerlerden bir yerlere.
Bunny yaparken çok yoruluyoruz, haberin olsun.
Öyle mi?
Of, gaz gaz, gelme gelme gaz.
Ya abi ne yapıyorsun?
Gaz, dikkat et. Saklan.
Çok çok hızlı canımızı tüketiyor ya o.
Oradan bakıyor.
Abi Gaz'a doğru mu gideceğiz?
Abi en mantıklısı o gibi geldi. Bilmiyorum, ne diyorsun?
Ne bileyim aşağı.
Abi bu bir dakika bir dakika, bu şey değil mi kale?
Nerede?
Bak kale var.
Hani ya?
Şu an önünde ışıklar olduğu için büyük ihtimalle göremiyorsun ama orada kale var.
Öyle mi?
Evet bak, rengi siyah, fark etmedin mi?
Ha evet ya. Hadi git.
Abi abi ateş edecek, ateş etti.
Eyvallah.
Oo, yaktı beni biraz. Tamam iyiyim iyiyim iyiyim, iyiyim.
Çık çık çık.
Tamam bir şey yok.
Gel gel şuraya saklan, şuraya saklan. Peşimden geliyor musun?
Hemen peşindeyim. Tamam gitti, yukarı doğru kaçtı.
Takip et, takip et, takip et.
Geldim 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 geldim.
Oğuz hiç gaz var mı etrafta? Baksana bir. Kalenin ayaklarını görüyorum şu anda.
Bro göremiyorum ben.
Arkamdan ol gel.
Arkandayım. Oh hayır hayır, geri gel geri geri.
Ananı, ananı, ananı.
Yukarı çık yukarı. Aa, bana ne vuruyorsun?
Blazer ananı. Ha pardon. Ben vurmadım ki.
Oh oh oh.
Oğuzhan öldüm düş değil mi?
Lavın Ölmedim ölmedim, korkma.
Oğlum neredesin? Oğlum öyle bir yerde.
Lavın tam kenarındayım.
Oğuzhan dikkat et.
Lavın tam kenarındayım abi.
Abi çık.
Abi şey var mı? Et var galiba bende değil mi?
Et var, ben sana veririm.
Tamam, bende de varmış.
Sen yukarı çık çabuk.
Abi.
Abi.
Abi. Öyle bir aşağı düşüyordum ki.
Çabuk çabuk.
Ödüm koptu.
Gel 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 gel.
Tam geldim. Geldim geldim geldim.
Yukarı doğru şey yapacağım, tamam, çıkmaya çalışacağım.
Tamam bro.
Arkamdan gelmeye çalış. Merdiven yapacağım. Oğuzhan gel gel çabuk gel. Çabuk gel abi.
Tamam geliyorum bro. Dikkat et, tamam mı?
Abi Blazer var, Blazer var.
Abi.
Abi Wither da var ya.
Abi yok daha neler ya.
Vallahi Wither da var, çabuk ol.
Şurada domuz adamlar var. Dikkat et.
Ya onlar kolay abi ya artık. Abi Blazer var. Abi Blazer var. Abi görür. Abi şu domuz adamın yanından geçeyim mi?
Geç. Oha, nasıl geçeceksin oğlum? Ateş taraması yapar. Duvarı kırsana, duvarı kırsana.
Ne yapacağız? Abi dur, önümüze şey yapsak, kapata kapata gitsek. Mesela böyle.
Abi duvarı kır, duvarın içinden gidelim.
Abi bir dediğimi dinlesene, şöyle yapalım.
Tamam tamam tamam. Sendeyiz sendeyiz.
Sen şu domuz adamdan beni koru, tamam mı sadece?
Tamam. Ateş atıyor, ateş atıyor.
Atıyor mu? Atıyor mu? Allah kahretsin, attı. Çekil çekil çekil. Çekil, yanıyorum. Yanıyorum.
O önünde iskelet.
Wither ve iskelet var Oğuz.
Kaçsak çok iyi olacak. Duvara kır, duvarı gel.
Oğuz. Kıramıyorum abi. Koş içeri gir, koş. Koş, takip et.
Wow.
Arkamda mısın?
Arkandayım ve yanıyorum.
Gel gel içeri gel.
Kapat şurayı, kapat. Kapat kapat.
Oğuz kapadım.
Kapatamadı, kapanmıyor kapanmıyor, geldi. Of.
Tamam. <laughs>
Woohoo! Bu kadar iyi geçeceğini hiç düşünmemiştim.
Vallahi.
Oh, ucuz ucuz.
<laughs> Ucuz atlattık diyecektim.
Konuşamadım.
Tamam.
Her neyse neyse.
Evet biliyorum, ucuz atlattık demek istedim.
Bro.
Oğuz bu ne?
Bilmiyorum ki. Böyle bir şey mi varmış? Daha önce çok araştırmadım ben şeyleri. Kaleleri araştırmadım.
Ben daha önce cehenneme geldim de hiç tabela olduğunu bilmiyorum. Ne bu?
X.
X eksi 240.
240.
Allah Allah. Neyse boş ver. Gel abi gel gel. Biz portal aramaya devam edelim.
Ayağım kaşındı be. Öf. Var mı sandıkta bir şey?
Yok abi ya benim işime yarayacak bir şey görmedim orada.
Ben yine de alayım da. Ne olup olmayacağı belli olmaz.
Oğuz burada bir gaz daha var ya yukarıda.
Bro neredesin sen?
Burada bir şey diyeceğim. Bir gelsene.
Sen aşağı mı indin?
Hayır hayır, yukarı çıktım gel. Bak buradan. Yukarı çıktım, bir gelsene.
Tamam. Evet.
Abi burada da bir tabela var.
Abi X, Y diyor. Bu bizim koordinatlara benziyor.
Abi o zaman Z de olmak zorunda. Bak bak bak, gel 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 gel. Gel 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 gel.
Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu?
Bak. Bir tabela daha var. Okuyabiliyor musun?
Yok abi, gözüm yetmiyor. Duvarı kırıp bakalım içine.
Abi karşıdan buradan geçeceğim, bekle.
Abi çok dikkat et.
Sen beni koru tamam mı? Bir şey var mı bak.
Tam şu anda boş gözüküyor.
Tamam ilki neydi? İlki neydi onu söyle.
240'tı.
İkincisi neydi?
90 galiba.
Eksi 240. Sen ona bak, ben de buna bak.
90, 240.
Ol.
Abi kalktı uçuyor. Çabuk gel çabuk.
Olsan evet dur öğreneceğim bir dakika. Z olsa eksi 552. Bak bak eşi bir eksi 552.
Tamam çabuk gel. Tamam 552 gel.
552 aynen. Eksi ama.
Tamam boş ver hadi gel gidelim.
Y kaçtı Y?
90.
Y 90.
Tamam 90.
Eksi 240 eksi 552 ve 90.
200. Tamam.
Abi ikisi eksi.
O dikkat et dikkat et.
İkisi eksi tamam mı?
Tamam.
Şeyde 90.
Abi bizim kurtuluş şansımız olabilir biliyorsun değil mi?
Yükseklikte. Evet brocum aynen öyle.
Lan vurma vurma yeter artık vurma lan.
Ha, pardon pardon.
Adam heyecandan beni dövüyor.
Ya ben bunu anlamadım şimdi. Nasıl oldu bu?
Abi bir şey söyleyeceğim. Bunu kim yazdı? Bunu kim yazdı?
Bilmiyorum abi.
Ben de bilmiyorum.
Bilmiyorum ama sanırım öğreneceğiz olsan.
Evet, orada bizi bekliyor olabilir.
Evet orada birisi bizi bekliyor olabilir. Oh.
Abi kurtuluşumuz olacak. Hazır mısın?
Arkadaşlar çok değişik bir şeyle karşılaştık şu anda gerçekten. Ben de şaşkınım.
Aynen. Niye hepsini birlikte yazmamış, böyle ayrı ayrı vermiş ipucu gibi abi? Bulmacaya çevirmiş resmen.
Evet bulabilirseniz anlayın falan şeklinde yapmış resmen. Farkında mısın?
Aynen. Allah'tan anladık da kurtulduk.
O zaman abi ne yapalım?
O zaman bir dahaki bölümümüzde oraya gideceğiz. Ve umarım portal vardır. <laughs> Çok istiyorum o portalı.
Belki portalın parçasının vardır bro. Allah Allah.
Ya bilmiyorum bro, bir şey çıksın oradan gidelim artık kendi diyarımıza, dünyamıza gidelim.
Tamam brocum inşallah.
İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Hardcore'un 3. bölümünde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.